Köprü Projesi kapsamında hazırladığımız İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimize hoş geldiniz. Evet, bugünkü dersimizin konusu MİSAK-I Milli, MİSAK-I Milli kararları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Öncelikli olarak Misak-ı Milli'nin ne olduğunu bir görelim. Çocuklar, Misak-ı Milli, milli yemin, milli ant manasına gelmektedir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin içerisinde bulunan Felah-ı Vatan grubunun kabul ettiği kararların tamamına Misak-ı Milli kararları denmektedir. Misak-ı Milli, milli yemin ya da milli ant, milli sınırlar manasına gelmekte. Bu kararların ardından <clears throat> son Osmanlı Mebusan Meclisi kapatılmış, İngilizler tarafından İstanbul işgal edilmiş, milletvekilleri de tutuklanmıştır. İstanbul'un resmen işgalinin aslında temel sebebi son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli kararlarını almalarıdır. Misak-ı Milli'den bir fotoğraf görüyorsunuz. Çocuklar, son defa toplandığı için son Osmanlı Mebusan Meclisi olarak anılmaktadır. Son defa toplanan Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kararlarını almıştır. Alınan kararlara bir bakalım. Alınan kararlar kapitülasyon hakkında, azınlıklar hakkında, boğazlar hakkında, sınırlar hakkında, Arapların yaşadığı yerler ve referandum. Bunu şayet sınavlarda karıştırırsanız kapsar olarak kodlayabilirsiniz. Kapitülasyonlar, azınlık hakları, boğazlar, sınırlar, Arapların yaşadığı yerler, son olarak da referandum. Şimdi bu kararlara gelin hep beraber inceleyelim. Birinci alınan karar kapitülasyonlarla ilgili. Biliyorsunuz kapitülasyonlar farklı zamanlarda Osmanlı Devleti tarafından Avrupalı devletlere verilmiş olan imtiyazlar, yani ayrıcalıklardı. Misak-ı Milli'de bu ayrıcalıklara son verilmek istenmiş, siyasi, ekonomik, mali gelişmemizi engelleyen, hukuki alanda hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar kabul edilemez denmiştir. Yani kapitülasyona karşı çıkılmıştır. Ve bu ilk defa olduğu için kapitülasyona ilk defa karşı çıkılma özelliğini taşır. Bağımsızlık ve egemenlik haklarımızdan taviz verilmeyeceği vurgulanmıştır. Zaten Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak çökmesinin temelinde de kapitülasyonlar vardır.
Diğer alınan karar azınlık hakları. Çocuklar burada çok güzel bir madde yazılmış. Azınlık hakları konusunda her zaman Avrupalı devletler iç işlerimize müdahale etmişlerdir. Zaman zaman Fransa, Rusya, İngiltere. Azınlık Osmanlı'da yaşayan gayrimüslimlere daha çok kullanılan bir terim. Burada iç işlerimize müdahale ediyorlar ki azınlık haklarını gözetmediniz diye şöyle bir çare bulunmuş Misak-ı Milli'de. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara tanınan haklar kadar hak tanınmaktadır denmiş. Burada devletlerin eşitliği ya da ulusların eşitliği olarak ortaya çıkmış ve Avrupalıların iç işlerimize karışması, müdahale etmesi engellenmek istenmiş. Bu da bağımsız bir devlet olma isteğimizin bir göstergesi. Diğer alınan karar Boğazlar. Boğazlarla ilgili ne alınmış? İstanbul Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde Boğazlar uluslararası ticarete açılabilir maddesi var. O dönemde resmi olmasa da Misak-ı Milli kararları alınırken İstanbul fiili olarak işgal edilmişti ve İstanbul Boğazı'nda, Marmara'da İtilaf devletlerinin gemilerini sık sık görmekteydik. Buradaki karardaki amaç da siyasi ve askeri bağımsızlığımızın ortaya çıkarılmasıdır. Burada siyasi ve askeri bağımsızlığımız vurgulanmıştır. Diğer alınan karar ise sınırlarla ilgili. Çocuklar bu kararla beraber Türk vatanının sınırları çizilmiştir. Milli sınırlarımız belirlenmiştir. Hani misak-ı milli, milli sınırlar demiştik ya, misak-ı milli, milli sınırlar manasına da gelmektedir. Peki bu sınır nasıl belirlenmiş? Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada Türk askerinin koruduğu, Müslüman Türk nüfusunun çoğunlukta oluşturduğu vatan toprakları bir bütündür, parçalanamaz denmiştir. Bu kararda biraz Wilson ilkelerinin kırıntılarını görmekteyiz. Wilson ilkelerinde bir millet nerede çoğunluktaysa orada o milletin devleti kurulur gibi bir ibare vardı. Onu temel alarak bu karar oluşturulmuş. Mondros imzalandığında eğer işgal edilmemişse o toprak bize aittir. Böyle bir madde yazılmış. Milli sınırımız belli olmuş. Şu gördüğünüz harita Misak-ı Milli haritasıdır. Biz Kurtuluş Savaşı'na, milli mücadeleye başlarken bu haritayı gerçekleştirmek için başladık. Ancak o dönemde ancak gücümüz şimdiki Türkiye Cumhuriyeti sınırlarını almaya yetti. Peki hangi kayıplarımız var Misak-ı Milli haritasıyla şimdiki haritayı kıyaslarsak? Selanik, Kavala, Filibe, Balkanlarda en az 3 tane ilimiz kayıp. Yine Halep, Musul, Erbil, Kerkük, burada da Batum elimizden farklı zamanlarda çıkmış. Şu bölgede de Nahçıvan, Azerbaycan'la sınırımız, Ermenistan toprağı var. Yani elimizden 6-7 tane il Elimizden çıktı demeyelim ama elimize alamamışız. Yani gerçekleştirememişiz Misak-ı Milli'yi. O da o dönemki hükümetin ancak bu kadar gücü yetti diyebiliriz. Yine Arapların yaşadığı yerlerle ilgili alınan karara bakalım. Arapların oturduğu yerlerin geleceği o bölgedeki halka sorulacak, halk oylamasıyla belirlenecek. Yine Wilson ilkelerinde alınan karara uygun davranılmış. O dönemde biz Hicaz, Yemen'de Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda savaştık. Ama resmi olarak o topraklar elimizden çıkmamıştı. Misak-ı Milli'de oraların Türk toprağı olduğu düşünülmüş ve oradaki yaşayan halka bizimle yaşayıp yaşamayacak istemeleri sorulmuştur, sorulacaktır. Referandum yapılacak. Eğer Türkiye bünyesinde yaşamak istiyorlarsa bize dahil olacaklar. Hayır bizi istemiyorlarsa kendi yollarına bakacaklar. Bu karar da o yüzden alınmış. Misak-ı Milli'nin bir diğer maddesi ise referandum maddesi. Kars, Ardahan, Batum ve Batı Trakya'daki halk oylaması ile geleceğine karar verecek. Yine burada da Wilson ilkelerinin bir kırıntısını görmekteyiz. Kars, Ardahan ve Batum Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda 1917'de Ruslardan elimize geçmişti. Ruslar savaştan çekildi ve bizimle bir anlaşma yapmadı. Bu toprakları biz o şekilde aldık. O yüzden bu topraklar resmi olarak bizde değil. Biz yine de her ihtimale karşılık diyoruz ki bu bölgelere soralım referandumla. Bizimle yaşamak istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Zaten bu bölgenin çoğunluğu da Türk olduğu için biz güveniyoruz. Çoğunluk Türk, zaten bizi isteyecekler diye düşünülmüş. Evet, bu kararlardan sonra <clears throat> İtilaf devletleri Misak-ı Milli kararından sonra 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal etmişler. Mebusan Meclisi'ni basmışlar ve milletvekillerini, aydınları tutuklayıp Malta Adası'na sürgüne göndermişlerdir. İstanbul resmen işgal edilmiştir. Demiştik daha önceden. Önceki dönemde fiili olarak Mondros'tan sonra işgal vardı ama resmi olarak işgal 16 Mart'ta başlamıştır. Bu gelişmeler saltanat ve hilafet yanlarında ulusal mücadelecilerin yanına yönelmesine neden olmuş ve son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin işgal edilerek milletvekillerinin tutuklanması üzerine Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına zemin hazırlanmıştır. Çocuklar, tarihte sebep sonuç ilişkileri vardır.
Amasya görüşmesi yapılmış Ali Rıza Paşa hükümetiyle. Amasya görüşmesinden sonra Mebusan Meclisi'nin açılmasına karar verilmiş. Mebusan Meclisi açılmış. MİSAK-I Milli kararını vermiş. MİSAK-I Milli'den sonra İstanbul işgal edilmiş. İstanbul'un işgali Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına zemin hazırlanmıştır. İstanbul'daki meclis işgal edilmeseydi biz Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açamazdık. Sebep sonuç ilişkisini burada açıkça görmekteyiz. Ayrıca Mustafa Kemal çeşitli ülkelerin temsilciliklerine çektiği telgraflarla işgali protesto etmiştir ve bazı tedbirler almış İstanbul işgalinden sonra. Hangi tedbirler almış? İstanbul'la tüm haberleşme kesilmiş, telgraf hatları kesilmiş. Yine halkın işgale karşı mitingler yapması ve protesto telgrafları göndermesi istenmiş. Anadolu'daki değerli eşyaların İstanbul'a gönderilmesi yasaklanmış, vergi de dahil olmak üzere. İstanbul işgal altında, oraya vergi göndermeyin, değerli eşyaları göndermeyin denmiş. İtilaf devletlerinin sevkiyatını engellemek için de demir yolları tahrip edilmiştir. MİSAK-I Milli'den sonra İngilizler işgal ediyor ve biz Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını gerçekleştireceğiz. Çocuklar, ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi bazı kaynaklarda BMM olarak geçer. Çünkü Türkiye kısmı 1923 Cumhuriyet'in ilanından sonra gelmektedir. Büyük Millet Meclisi Anadolu'dan seçilen ve İstanbul'dan Ankara'ya kaçabilen milletvekillerinin katılımı ile 23 Nisan 1920'de açıldı. Mustafa Kemal Paşa ilk meclise Ankara Milletvekili olarak katılmıştır. 24 Nisan'da yapılan seçimlerde de meclis başkanı olarak başkanlığa seçilmiş. İlk seçimde, ilk açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ulusal irade, vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. Bu maddeler kabul edilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur denecek. Bu da bize neyi gösteriyor? Milli egemenlik vurgusu yapılmış, Osmanlı hükümeti yok sayılmış, gelecekte Cumhuriyet yönetimine geçileceğinin de göstergesidir. Biraz daha halkın iradesini ön plana çıkarmışlar ilk mecliste. Ayrıca ilk meclisin bir diğer özelliği yasama, yürütme, yargı yetkileri tamamı TBMM'ye verilmiştir. Yani Güçler Birliği ilkesi kabul edilmiş. Aslında Güçler Birliği ilkesi hiç demokratik değil. Tüm gücü tamamını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veriyoruz. Günümüzde nasıldır modern devletlerde ve Türkiye'de? Yasama ayrı kurumdadır, yürütme ayrı kurumdadır, yargı ayrı kurumdadır. Güçler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir. Ama o dönemde milli mücadelede çabuk karar alıp uygulayabilmek için, savaş döneminde olduğumuz için, olağanüstü bir durum yaşandığı için Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir.
Bütün yetkilerin mecliste olması dediğimiz gibi Güçler Birliği ilkesinin bir gereği. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü yetkilerle donatılmış, o dönemde istiklal mahkemelerini kuracak ve yargı yetkisini de kullanacaktır. İstiklal Mahkemesi çoğunlukla da zaten meclise karşı isyanları bastırmak için oluşturulacaktır. Evet, meclis açıldığında alınan bir diğer karar ise hükümet kurmak zorunludur maddesi. Bu maddeyle biz şunu anlıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk açılan meclis, kurucu meclis özelliği göstermektedir. Yine geçici olmak kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Meclisin sürekliliği vurgulanmış bu maddeyle de. Hükümet işleri meclis içerisinde seçilecek bir heyet tarafından yürütülecektir diye karar alınmış. Meclis başkanı aynı zamanda hükümet heyetinin de başkanı olacaktır. Meclis hükümeti sisteminin uygulandığının bir göstergesi burada. Meclis hükümet sisteminde bakanlar meclis içerisinden tek tek seçiliyordu. Bu sistem günümüze göre çok ilkel bir sistem demokratik olarak ve bakanların, hükümetin oluşturulması çok uzun sürüyor. Ancak o dönemde meclis oluşturulduğunda böyle bir sistem benimsenmiş. Ama daha sonra Cumhuriyet'in ilanıyla beraber bu sistemden kabine sistemine, bakanlar kurulu sistemine geçilecektir. Yine alınan bir diğer madde, padişah ve halifenin geleceği işgalcilerin baskısı bittikten sonra meclis tarafından belirlenecektir ibaresi var. Normalde Mustafa Kemal milli mücadelenin başından beri Cumhuriyet sistemini getirmek istiyor. Halk yönetimini, milli iradeyi hakim kılmak istiyor. Ancak o dönemki şartlar içerisinde meclisin, halkın bölünmemesi için böyle bir karar alınmış. Padişah ve halife daha sonra meclisin belirlediği statüde görevini devam ettirir diye de ortam bölmek istememiş, milli mücadeleye balta vurmak istememiş, birliği, bütünlüğünü korumak istemiş. Çocuklar, bu mecliste şimdiye kadar seçilmiş belki de en demokratik meclistir. Türkiye'nin 100 yıla yakın bir cumhuriyet tarihi var ve bu tarihler içerisindeki gördüğümüz en demokratik meclis budur. Hangi bakımdan demokratiktir? Ne söyleyebiliriz? Bu halkın tamamını temsil eden üyeler vardır. Devlet memuru var, asker var, çiftçi var, serbest meslek sahibi var, tüccar, din görevlisi, aşiret reisi, avukat, doktor. Her mesleği temsilen mecliste kişileri görmekteyiz. Toplumun her kesimi bu meclise katılmış, en demokratik meclis diyebiliriz.
Evet, Ankara'da Ulus semtinde Ankara'ya gidenler bilir. Eski meclisin eski görüntüsü. Bu meclisin şimdiki görüntüsü. Evet, Mustafa Kemal'in bir meclis toplantısından çıkış görüntüsü. Şimdi çocuklar iki tane kavramımız var bu konuyla ilgili. Milli egemenlik ve milli bağımsızlık. Sizler bunu çok karıştırıyorsunuz. Özellikle sorularda bu iki kavram karıştırılıyor ve cevaplarda sıkıntı yaşıyoruz. Bunların ayrımını iyi yapmamız gerekiyor. Önce milli egemenliği güzelce anlatalım, sonra milli bağımsızlığı anlatalım. Milli egemenlik daha çok yönetme ve karar verme gücüyle alakalı. Millet oy verir, yöneticilerini seçer. İşte burada oy verip yöneticilerini seçmesinde milli egemenlik vardır. Halk egemenliği demektir, kişi egemenliğine karşıdır ve halk yöneticilerini kendisi seçer. Yani seçim varsa, halk yöneticilerini kendisi seçiyorsa bu milli egemenliğin göstergesidir. Unutmayınız, milli egemenlik yönetimle alakalıdır, seçim vardır. Milli bağımsızlık biraz daha farklı bir durumdur. Burada yönetme, karar alma, karar verme gücü varken milli bağımsızlık daha farklı. Bir milletin kendi topraklarında hiçbir gücün etkisinde kalmadan, hiçbir güce bağımlı olmadan özgürce yaşayabilmesidir. Birinde bağımsızlık, özgürlük var, diğerinde yönetim hakkı var. Bir örnekle bunu açıklayalım. Mesela Suudi Arabistan örneğini hep veririz biz. Suudi Arabistan bağımsız bir devlettir. Kendi kararlarını verir, hiçbir gücün etkisinde kalmadığını iddia eder ve ülkesi özgür bir şekilde kendi sınırlarında yaşar halkı. Ama orada krallık yönetimi vardır. Yani seçim olmaz. Kral babadan oğula geçmek suretiyle devleti yönetir. Milli egemenlikten bahsedemeyiz Suudi Arabistan'da ama milli bağımsızlık vardır. Bağımsız bir devlettir. Kendi bayrağı var. Kendi sınırlar içerisinde özgür bir şekilde yaşıyorlar. Ama halk yönetimi yok. Yani yönetme yetkisi kralda. Halk oy vermediği için milli egemenlik oluşturulamamıştır. Arada aslında dağlar kadar fark var ama siz çok karıştırıyorsunuz bunu. Yine milli bağımsızlıkta devletin iç işlerinde ve dış işlerinde başka bir devletin baskısı ve etkisinde kalmadan milli menfaatleri doğrultusunda istediği gibi davranabilmesi vardır. Aynı anlattığımız gibi. Yönetme durumu, kimin yöneteceği bizi, bu da devletin durumu. Yani işgale uğrayıp uğramadığımız kararları alırken devletin menfaatlerini alıp almadığımızdır. İnşallah örnek işe yaramıştır. Ayrımını yaparsınız.
Yine milli egemenlikte farklı zamanlarda neler yapılmış onu söyleyelim. <clears throat> Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi milli egemenlikle alakalıdır. Çünkü milletin geleceğini milletin azmi, milletin kararı, yani milletin vereceği oylarla biz belirleyeceğiz demek istemiştir. Yine Erzurum Kongresi'nde milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli irade, iradeyi milliye, hakimiyeti milliye, aslında her biri milli egemenliğe vurgu yapmakta. Meclisin açılmasında da hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ibaresi kullanılmıştır. Hala bu söz meclisin içerisinde yazmaktadır. Yine hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ibaresi de kararların milli egemenlikle ilgili olduğunu söyler. Millet isterse yaparız. Millet istemezse yapmayız. Halk oy verir, yöneteceği kişileri seçer. Bu tamamen milli egemenlikle alakalı. Bir de bağımsızlığa bakalım. Osmanlı ordusunun terhis edilmesi Mondros'la beraber bu bağımsızlığa aykırıdır. Anadolu'nun işgal edilmesi, manda himaye fikrinin gündeme gelmesi, Sevr Antlaşması'nın imzalanması, ülkemizin tamamen yabancılara açılması, topraklarımızın işgale uğraması tamamı milli bağımsızlığa karşıdır. Mustafa Kemal hepsine karşı çıkmıştır. Çünkü bağımsızlıktan yana değildir. Manda özellikle çok ismi geçer. Başka bir devletin himayesi altına girmek bağımsızlığa karşıdır. Sivas Kongresi'nde ya istiklal ya ölüm kararının alınması milli bağımsızlıkla alakalıdır. Ya özgür olacağız ya da öleceğiz. Ya da Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması, Lozan Antlaşması'nın imzalanması, kapitülasyonların Lozan Antlaşması'yla kaldırılması tamamı milli bağımsızlıkla alakalıdır. Milli egemenlikte son kez söylüyorum, yönetim biçimi var, kimin yönettiği var. Bağımsızlıkta ise ülkemizin durumu var, ülkemizin çıkarları var. Evet, şu iki kavramı da açıklayalım size. Güçler Birliği dedik. İlk meclisin özelliğinden biri de Güçler Birliği ilkesinin olmasıydı. Güçler Birliği ilkesinde yasama, yürütme, yargı güçleri tek bir kurumda, tek bir kişide toplandığında ona Güçler Birliği ilkesi denmektedir. Yasama, yasa yapmaktır. Yasa yapmak için görevli kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yürütme bu yasayı uygulamaktır. Günümüzde bu işi hükümet yapar, uygular bu yasaları. Yargı ise bağımsız mahkemeler aracılığıyla yürütülür. Bakın günümüzde biz güçleri bölmüşüz. Demokratik olan da budur. Yasama TBMM'de ayrıdır, yürütme hükümette o ayrı bir kurumdur. Yargı ise bağımsız mahkemelerdedir, ayrı bir kurumdur. Ama Cumhuriyet'in ilk döneminde tamamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmişti. İşte buna da Güçler Birliği denmektedir.
Bir diğer kavramımız milli irade kavramı. Ulusun hiçbiri baskı altında kalmaksızın istediğini ortaya koymasına milli irade denir. Kimi istiyorsan seçebilirsin. Hiçbir baskı altında kalmadan halkın isteğinin yönetime yansıması milli iradeyle açıklanabilmektedir çocuklar. Evet, şimdiye kadar bakalım ne çıkmış bununla ilgili. 2018 LGS liselere giriş sınavında şöyle bir sorumuz var. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesiyle yeni seçilen milletvekillerinin yanı sıra son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden Anadolu'ya geçen milletvekillerinden oluşmaktaydı. Üyelerinin her biri ülkenin içinde bulunduğu eşi görülmemiş maddi manevi yokluklar karşısında milli mücadelenin başarıya ulaşması için canla başla çalışmışlardır. Bu bilgilere göre ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi için hangisi söylenemez denmiş. Milli egemenlik esas alınmıştır. Evet, seçimle gelmişler. Milli egemenlik esas alınmıştır. Teslimiyetçi politikalar izlemiştir denmiş. Teslimiyetçi politika bağımsızlığa karşıdır çocuklar. Yani vatanımızı yabancı güçlere teslim etmek manasındadır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bursa diyebiliriz. Yine 2018 bursluluk sınavında bununla ilgili bir soru gelmiş. Bu bilgilerden Büyük Millet Meclisi'nin hangi özelliği çıkarılabilir denmiş. Bakalım bilgilere. Büyük Millet Meclisi'nin üyeleri milletin içinden millet tarafından seçilmiştir. Millet iradesine dayanan millet egemenliği ilkesini esas alan bir meclistir. Her türlü inanç ve görüşü bünyesinde barındıran milli bir kurul görünümündedir. Hangisi çıkarılabilir? Olağanüstüdür, kurucudur, demokratiktir, kahramandır. Şimdi burada millet içinden çıkmış, milletin iradesini ortaya çıkarmış dediğine göre biz buradan demokratiktir cevabını işaretleyeceğiz. Cevap Bursa. Bir de bursluluk sınavlarında bunlardan çıkmış. 2019 bursluluk sınavında benzer bir soruyu görüyoruz. O da MİSAK-I Milli'den gelmiş. MİSAK-I Milli'nin aşağıdaki maddelerinden hangisi halkın kendi geleceğine karar vermesiyle ilgilidir denmiş. Maddelere bir bakalım. Ülkemizdeki azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki gibi olacak. Ulusal ekonomik gelişmemizi engelleyen kapitülasyon da kaldırılacak. Batı Trakya'nın durumu için halk oyuna başvurulacak. Mondros Ateşkesi imzalandığında bölgenin Türk yurdu olduğu parçalanamaz bir bütün olarak söylenecek. Cevap Ceyhan çocuklar. Burada halkın kendi geleceğine karar vermesi ibaresi olduğu için Batı Trakya'dakilerin durumu halk oyuna başvurulabilir denmekte. O yüzden cevap Ceyhan. Bir de 2020 bursluluk sınavında çıkmış benzer bir soru. İtilaf devletlerinin İstanbul'u resmen işgal edip Mebusan Meclisi'ni dağıtmalarına aşağıdakilerden hangisi neden olmuştur? Yani diyor ki İstanbul neden işgal edilmiştir? Biz de cevap olarak MİSAK-I Milli'nin kabul edilmesi diyoruz. Cevap Denizli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimiz bitmiştir.